Oh ne güzel bir gün ya. Bir ineyim de şuradan bir kahve içeyim ya. Orada bir sandık ne ya? Şu sandığı açalım ya. Belki bize bir şeyler verir. 157 TL verdi, güzelmiş. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Blox Fruits'e devam ediyoruz. Yanlış yola girmiştik en son. Korsanlarla kapışmıştık. Maymunlar bizi dövüyordu en son. Yani bayağı bir dövüyoruz bildiğin. Son şimdi yine maymunların yanına gideceğiz. Ama biraz daha böyle yani şu statları vereceğim. Mesela 14 statımız var. Yaklaşmaya vermeyeceğim. Savunmaya vermeyeceğim. Kılıca vereceğim 4 tane. 10 tanesi kalsın. Yedek kalsın. Belki bir şeyler olur. Şimdi bot dealer'dan hemen şöyle ücretsiz bizi bot alalım. Tamam dayı, bırak beni gideyim. Şimdi şuradan oha çok gittik. Şimdi dayı şuradan bizim maymun adasına yolla, tamam mı? Ben burayı hızlandırırım arkadaşlar. Geçenki video gibi, yoksa 70 saat sürüyor. Hadi bye. Selamun aleyküm. Bilerek buraya sürdüm çünkü arkadaşlar <clears throat> bir bu gördünüz orada bir sandık var ve 300 lira verdi. Güzelmiş ya. Oğlum bu niye canı var ki? Kapışmıyor. Gemik savaşı değil bu oyun. Anam. Vur. Çok uzağa gitmedi. Güzel. Katanayla vuralım. Hadi katananın seviye atlasın. Katana ustalık seviyesi 5 oldu. Burada dediği gibi ustalık seviyesi geliyor. Hava slash diye bir şey var. <coughs> Onu bugün açacağız. Hızlandıracağım tabi. En iyi yöntem. Bu videoya 10 like, şaka yaptım, 5 like gelirse bunun 3. bölümü gelecek. Evet, beni öldüremiyorlar gördüğünüz gibi. Geçen bölüm 100 cana kadar, 90 cana kadar indiriyorlardı. Ama şu indiriyordu. Gel lan buraya. Geçen bölüm çok güçlüydüm lan. Gel lan buraya. Gel. Bir tane ışınlanma, bir tane vur. Sonra abi katanayla.
Öleceğim. Oha, iki tane atladı, çok güzel. Gel lan buraya. Gel lan. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Aaaa, öleceğiz. Kanka biraz fazla az değil mi ya? Neyse. Gel lan buraya. Yiyorsa gel lan. Yer mi lan? Bak kafandan böyle aa geçerim. Sonra bunu seni denize fırlatırım ha. Ale lan ne oldu? 30 canlı beni bile öldüremiyorsun ya. O kadar eziksiniz. 30 canı var oğlum, öldürün. Öldürmeyin, öldürmeyin, öldürmeyin dayı oğlum. Oha. Oha, canımıza bakın arkadaşlar. Yok can, yok can, can. Neyse. Bizim bu katana 8 ustalık seviyesi olmuş. Max 600 oluyormuş. Ama oha, ben oraya nasıl giderim? Müfettişler. Allı oyuncular. Talepler. Ananın. Ne oluyor abi? Meteor mu yağıyor? Oyuna event mi geldi? Ne oluyor oğlum? Oğlum ne kadar saat gitmiştim oraya. Bize şu fener gibi olan bir yere gidelim. Tabi şuradan dönmek yarım saatimi alacak yine. Gel lan buraya. Sana kırayız. 200 lira. Güzel, 300 lira. Geldi bildiğimiz gibi Bloxy Fruit almak için bizden 28.000 TL istediler. Blox Fruit Dealer. Kaç lira istiyordu abi? Abi sen devam et, devam et, boş ver. Bomba Spike. İlkbahar. Doğrama anasını. Ben burada çıkacağım. Çık. Oğlum bırak lan beni. Şuradan gidelim, şuradan gidelim. <clears throat> Orası VIP istiyor, bir şeyler istiyor. YP istiyor. O yüzden biz buraya geldik. Selamünaleyküm. Dayı benim daha deminki tekne battı da bir tane daha veriyor ya. 0 TL zaten. Ananın. Aa bir dakika. Woo! Oğlum gemiden daha hızlı mı? Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Buluk buluk buluk. Burası merkez fight kulüp. Kulüp kulüp kulüp. Burası merkez fight kulüp. Kulüp kulüp kulüp. Oha bir de ters yüzüyorum. Bak hop hop. Oy oy. Neyse boş ver. Abi ben niye o kadar hızlı yüzüyorum ya? Bak gemi çok yavaş bak. Kalkamıyor zaten, sıçıyor mu, ne yapıyor? Oğlum drift yapma drift. Şimdi yarım saatte oraya gideceğiz. Ben burayı yine hızlandırıyorum. Ana.
Selamun aleyküm. Ben buralarda bir adam arıyordum sanki ya. <clears throat> Görevci abi birazdan gideceğim. Şunları dövebilir miyim bilmiyorum. Gel lan buraya. Oo! Vur kaç. Ya ben buraya yarım saate geldim şerefsiz ya. Ama ben size 20 kim ya? Abi biraz acıyın ya. O kadar gittiydim ya. Evet video yani ne yapabilirim? Videonun başından beri çok sesim geliyormuş. <laughs> Kusura bakmayın. Daha yeni fark ediyorum bunu da. Tarayıcı olsun. PvP etkileşi hızlı mı? Ortaya denebiliriz. Of. Önerilen görev. Seri metre. Önerilen görev. Evet. Maymunlar. Biliyorum abi ben maymunları ya biliyorum. Ben şu tarafa gideceğim. Şurası daha 200 metre uzakta. Anasının. Ben bir de her zaman oraya gidiyorum ya. Dün de gittim, bugün de gittim. 400-500 metre yürüdük ana. Yürüdük yani yürümedik. Yani yüzdük. Yani yüzmedik. Yani botla gittik. Ben bu kez de buraya gidiyorum. Bu daha daha yakın. Ama önerilen görev değil. Ama önerilen görev değil işte. Böyle böyle böyle. Saat geliyor 4'e. O tarafa gitmeyeceğim, o tarafa. Selamünaleyküm biraderler. Bir 20 seviye 30 seviye karakter görürüz belki. Mesela orta kasaba. Bence biz buraya bir kere gelmiştik. Ve ben burayı biliyorum. Dün gittiydik. Yani dün derken yani bir önceki videoda. Dün ne alaka?
Oğlum yarım gün oldu ya. Akşam da oldu, bu ne? Bulutlar daha bir korkunç oldu sanki ya. Bu ne hava? Saat geliyor. Arkadaşlar demek isterseniz gördüğünüz gibi ismim tap da gözüküyor. Evet. Bounty neymiş? Bounty, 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 bounty? Bounty ne? Para mı? Ne? Ben bir bounty ne acaba ya? Bir dakika, ben bir bounty'nin ne olduğunu çözmek istiyorum. Ama bir yandan da şu maymunlar benim çok sinirimi bozuyor. Öl lan. Öl, öl. Ben sana 9-9 vuruyorum, sen bana 13-13 vuruyorsun. Ay mısın nesin ya? Kazanın ses seviyesi atladı. Yani 2 210 XP verdi. Ya şu yap ya. Duvarın içine ışınlandım. Evet arkadaşlar, bu dediğim gibi bu şeyin devamını isterseniz sizden 5 like istiyorum. 5 bak çok az, çok az. Bakın arkadaşlar hep böyle yapıyorsunuz ama like gelmiyor. Selamünaleyküm. Bunu kırabiliyor muyum? Bir şey yapabiliyor muyum? Dövebiliyor muyum? Selamünaleyküm. Adam da korsan gibi sanmış. Döv lan bunu. Kır. Kır lan. Can ne ala. Çaldım. Çaldım. Kaç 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 kaç. Run. Arkadaşlar. Arkadaşlar çaldım. Arkadaşlar. Adam dönüyor bu. Dönmüyor oğlum. Dönsene lan. Hayır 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 hayır. Oh oh. Orta kasaba mı? Hayır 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 hayır. Oh oh oh. İndir beni burada. Run. Hayır run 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 run. Run. Dırırırırı. Uzaklaştırın. Master işte bir şey doğru. Ne oğlum? Para ver para. Ben bir tane fruit muruit alacağım. Bir de dışında kasarım arkadaşlar. Sizin için fruit alacağım. Yani fruit almayacağım. Sizlerle birlikte alacağız. Ben buraya yukarı nasıl çıkacağım? Uçma yetkim var mı? Yok. Peki zıplama yetkim var mı? O da yok. Peki uçma yetkim var mı? O da yok. Hiçbir yetkimiz yok. Aa, burada merdiven varmış. Öyle bir saklamışlar ki. Burada 900 lira verdi. Ben burada kasarım abi. Ben buraya AFK bırakıyorum. Dıt dırı dıt dıt dırı dıt dıt. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da <clears throat> tam da şu çok güzel bir yerde bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.